Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol. Süper güçle erken gol atıp blok toplar kafasını karıştırdı. Kendi kalesine gol attı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. O nasıl bir şut? Çift gol kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Bu top can yakıyor. Vurdu ve gol. Şimdiden goller yağdı. İşte gol. Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarır. Süper bir gol. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, gol. Fark hala kapanabilir. Topu git. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını kafayla denedi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Örümcek ağlarını temizledi. Havadan vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bir kafa ve gol! Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Kafa vuruşuyla gol geldi. Fark açmaya devam ediyor. Gol geldi. Gol geldi. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Alta doğru vurdu. Ve gol! Rakibinin altında mükemmel bir gol. Akıl dolu bir vuruş. İyi vurursa gol olur. İkinci klon kaleciyi resmen etkisiz bıraktı. Maçta son düzlüğe girildi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Süper güçler hala var. Ceza sahasına ağları deldi. Her yer gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. Mükemmel bir gol. Top buzlandı. Hakemin düdüğü çarptı, topu doksana astı. Yerden yuvarladı. Aman Allah'ım, direği gördü. Son saniyeler çivi gibi çaktı. Bir kafa ve gol. Ve maç bitti. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Ve maç başladı. Süper güçlü top kendi ağlarında. Kale büyüdü. Klon kale gol işte. Büyük kale golü. Şansını üst taraftan. Gol gol top filelerde. Kafasıyla topu kale tam doksana taktı. Yerden gol arıyor. Ve top ağlarda. Maç kafasını büyüttü. Ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. İyi vurdu. Top dondu. Durum dört üç. Yerden gol peşinde. İki tarafta işte gol. İşte gol. Akıl dolu bir vuruş. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafayla şut çıkardı. Top direğe çarptı. Top ağlarda ve gol. İyi vurursa gol olur. Direkt. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Bu maç sür ve gol! Fark açmaya devam ediyor. Oyunu yanlış anlaşılabilir mi? Golü rakip kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Şanssız direkten sekiyor. Topu sektiriyor. İşte bu kadar. Maçın mükemmel bir kafa golü. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Şansını üst taraftan deniyor. Örümcek ağlarını temizledi. Top neredeyse tribünlere gitti. Alttan gol amaçlıyor. Kendi kalesine attı. Şansını kafayla bir kafa ve gol. Maçın bitimine on saniye kaldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde. Artık son düdük bekleniyor. Kalesini mükemmel savuruyor. Maç sona erdi. Bol gollü bir maç oldu.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Top orta sahaya indi ve çok hızlı bir gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Skor iki sıfır. Havadan vuruş. Bu kez kafayla gol geldi. Topu direğin dibine. Gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti. Fileleri havalandırdı. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Golü kurtarabilecek mi? Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yukarıdan gol peşin çivi gibi çaktı. Çift gol geliyor. Klon geldi, işler karıştı. Direğe çarptı. Oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak. Ters yön özel gücü basıldı. Topu kafasında sek. Gol! Top ağlarla bu kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Küçük kale ve müthiş bir çekişme had safhada. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafasıyla vurdu. Ve yine kurtardı. Yine top ağlarla buluştu. Topu direğin dip. Allah'ım gol! Bir kafa ve gol! Boşa özel güç harcama, topu doksana astı. Güzel şut. Kafayla gol! Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Top ağlarda ve gol. Direkt. Top ağlarla buluştu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Maçı neredeyse koparttı. Sürekli doksanı bu gole şapka çıkar. Kafayla şut çıkardı. Maçta fileleri havalandırdı. Süper güçler hala var. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Golü üstten arıyor. Ve gol! Şansını kafayla denedi. Topu sektiriyor. Süre bu gole şapka çıkar. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Bu maç Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maç bitmek üzere. Gol, gol, top filelerde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İnanılmaz bir gol. Nefis. Gözler at çivi gibi çaktı.
Üstten gol peşinde. Aman Allah'ım, gol gol gol. doksan saniye sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.